Sünnetine uymaktır, yolunu, halini değiştirmeden asla.
Teslim olup uymaktır ayırmadan her emrine.
İlim ve hikmeti yitik belleyip her nerede bulursa anmaktır.
Ben kaygısından vazgeçerek kenetlenip biz olmaktır.
Onun ümmetinden olmak, mazluma dil, mahzuna gönül, muhtaca el olmaktır.
İçi dışı bir olmaktır. Sahte ve ikiyüzlü dünyaya bakmadan.
Ensar olup kucak açmaktır, İnananlar kardeştir deyip.
Hataları affetmektir. Affa muhtaç bir kul olduğunu bilmek.
Kimsesizin kimsesi, garibin sevgi dolu dünyası olmaktır.
Soldan sımsıkı sarılmaktır Allah'ın ipine.
Hatalardan tövbe etmektir. Rahmeti Rahman'a dönmek.
Kusurları örtmektir. Kardeşin kusurunu kendi kusurun bilip.
İnanmayı şeref bilmektir. Kınayıcının kınamasından korkmadan.
Bir karar veriş, bir inanç seçimi, bir hayat seçimidir.
En hayırlı ümmet olmaktır. İnsanlar içinden çıkarılmış.
Şefkat ve merhamet ile acıyı gözyaşını silen olmaktır.
Kör, sağır, dilsiz olmaktır her türlü haramı.
Mümin olmaktır, emin olmaktır, sahip olmaktır, ne emanet edilmiştir.
Ahlakı inanç ile kardeş olduğu bilir. Ne olursan ol nafile.
Kötülüğe engel olmaktır. Gücün varsa el ile, yoksa dil ile.